Hepinize merhabalar çocuklar. Yine bir masal saatinde sizlerle birlikteyiz. Sözü fazla uzatmayalım. Masallar diyarına yola çıkalım. Kapımızı hep birlikte açalım. Açıl susam, açıl. Masallar diyarımızın kapısı açıldı. Sizinle şöyle bir ormanda oturalım. Başlayalım masalımızı dinlemeye. Zaman zaman içinde, evvel zaman içinde ormanda yaşayan bir tilki ile karga varmış. Tilki bir gün karganın yanına gelmiş ve "Karga kardeş, karga kardeş, beni öyle bir güldür ki gülmekten yerlere yatayım." Karga düşünmüş, acaba ne yapsam diye düşünmüş, tatırmış, tatlı tatlı kaşınmış, sonra bulmuş. Tamam demiş, seni güldüreceğim. Hatta gülmekten kendini alamayacaksın. Ama bunun için gözlerini kapatman gerekiyor. Bizim tilki gözlerini kapatır ve karga uçar, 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 uçar. Ve tekrardan yanına gelir tilkinin. Tilki kardeş, ben seni nasıl güldüreceğimi buldum. Haydi şimdi beni takip et ve yürü. Bunlar birlikte birbirlerini takip ede ede gitmişlerdir ve bir çiftliğe gelmişlerdir. Çiftlikte bir tane horoz görmüşlerdir. Bizim tilki sessizce horozun kafasına konmuştur. Bunu gören sahibi eyvah eyvah demiş. Şimdi o tilki benim horozuma zarar verecek. Hemen eline almış bir sopa atmış horozun kafasına. O sırada bizim karga pırr diye oradan uçmuş ve sopayı yiyen horoz olmuş. Aslında horozun burada çok canı acımış ve çok üzülmüş. Fakat o kadar komikmiş ki bizim tilki buna gülmekten bir hal olmuş. Yerlere yatmış, kahkahalarını da atmış. İlahi demiş karga kardeş, sen beni çok güldürdün, Allah da seni güldürsün. Karga kardeş demiş, şimdi de senden beni korkutmanı istiyorum. Beni o kadar çok korkut ki bir daha bir daha asla senden böyle bir şeyler istemeyeyim demiş. Bizim karga yine böyle bir düşünmek için havalara uçmuş, uçmuş, uçmuş ve tekrardan tilkinin yanına gelmiş. Tamam demiş, seni nasıl korkutacağımı buldum. Haydi beni takip et demişler ve birlikte yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, yine bir çiftliğe gelmişler.
Çiftlikte şimdi senin gözlerini kapatmanı istiyorum tilki kardeş demiş. Ve tilki gözlerini kapatmış, karga tilkinin tepesine çıkmış. Bunu gören çoban eyvah demiş. Eyvah, karga şimdi tilkiye zarar verecek. Bizim çoban elindeki sopayı eline almış. O sırada karga tilkiye demiş, gözlerini aç bakalım. Hey, gözlerini açmış, bir de ne görsün. Kafasında karga, karşısında bir çoban, elinde de bir sopa. Tam sopayı fırlatmış, o bizim tilkinin kafasına gelecekmiş ki tilki oradan uzaklaşmış. Aman karga kardeş, aman karga kardeş, böyle korkutmak mı olur demiş. Sen bana zarar veriyordun bildiğin. Neredeyse ölecektim ben. Neden bunu bana yaptın? E demiş, sen beni korkut demedin, ben de seni korkuttum. Böyle korkutma mı olur demiş. Çok korktum ya bana zarar gelseydi? Peki sana zarar gelmesini istemiyorsan horoza atılan sopaya neden güldün? Horoza zarar geldi, o zaman ona da gülmeyecektin demiş. O sırada bizim tilki yapmış olduğu hatayı anlamış ve o günden sonra o tilkiyi ormanda gören olmamış. Bu masalın sonunda da gökten 3 tane elma düşmüş. Elmanın bir tanesi bu Anadolu masalını ilk anlatandan bu yana bütün herkese gelsin. Elmanın bir tanesi bu Anadolu masalını dinleyen bütün güzel çocuklara gelsin. Ve elmanın bir tanesi de kendisini karşısındaki insanların yerine koyan bütün herkese gelsin. Şimdi masallar diyarından çıkma vaktimiz geldi. Kapımızı hep birlikte kapatalım. Kapan susam, kapan. Masallar diyarından çıktık çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.